Havuzun çevresinde dolanıyorum şu anda.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekiyoruz PKXD'de. Şuraya bakalım. Yusuf arkadaşımız da yanında. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Yusuf'un ayağı kırılmıştı. Bunu yine hatırlatayım.
Kim bilmiyor.
Teşekkür edenler için çok teşekkür ediyorum.
Beni bilmez. Çüş!
O yüzden
Arkadaşlar oyunda birisi beni kovalıyor ya. Kim bilir?
güzel yok olmaz.
Lan çüş, adam yürüyor.
Tamam. Şuraya gidelim. Aa,
Egemen çabuk havuza havuza. Havuzda bekliyorum seni. Havuzun çevresinde.
geldik. Biz havuzdayız.
Havuzun içinde misin?
Hı.
Emin misin yoksun?
Ya neden? Çünkü arkadaş olmadık.
Arkadaş ol. Ben olmam.
Ziyarete gelmedim.
Tamam. Geldin mi?
Geliyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Lan birisi.
Biz geliyoruz diyeceğim.
Egemen oyunda birisi beni takip ediyor.
Ya elleme ya, ya etsin.
Oğlum hoşlanmıyor. Çüş!
Belki senin arkadaşın da o arkadaşımdır.
Çüş! Hayır vallahi değil ama beni takip ediyor. Otur arkamda. Otur arkamda.
Geldik. Aa, burada Popit diye biri var.
Neredesin?
Popit.
Ben deniz kulesine gidiyorum. Hayır, ben deniz kulesine gidiyorum Egemen çabuk.
Tamam.
Tamam.
Neredesin ki sen?
Benim şu anda deniz kulesine doğru gidiyorum. Adamlar kaçırdım ikincisi. Deniz kulesinden birazdan dışarı çıkacağım.
Deniz kulesi nerede?
Şu anda robotun olduğu yere gidiyorum. Boş ver sen. Robota git robota.
Robotun içinde.
Aha.
İçinde şu arabalı oyun var ya, orada.
Arabalı oyun mu? O nasıl?
Arabalı oyun var ya, koltuğa oturup oynuyorsun.
Tamam.
Orada.
Tamam. Geliyorum. Geldim. İçeri giriyorum.
Hah, gir.
Arabalı oyun nerede?
Kalo mu senin adın?
Gördüm seni. Gördüm seni. Seni takip ediyorum. İnşallah o adam da beni görmez.
Adım ne?
Ya adam neden geliyor? Yusuf gibi bir şeydi.
Benim mi?
Hayır beni.
Benim adım ne?
Sen Egemen.
Neredeyim?
Ha ben robotun içindesin.
Görüyor musun beni?
Evet görüyorum şu anda.
Neredesin?
Lan seni takip ediyor.
Eymen misin sen?
Hayır. Oğlum şu anda seni Takip et. O da arkandayım hemen.
Arkamda kimse yok.
O an bir şey de.
Alo.
Ya doğruyu söyle.
Tatilde nereye gideceğimizi buldum.
Ortaya git.
Konya'ya gidiyoruz. <laughs> Evet.
Abi bu ne ya? Bu adam hep beni takip ediyor.
Esra.
Aa, ben oyunu başladım.
Tam 16'sında.
Ya şu adam yüzünden var ya Egemen.
Evet. Aynen. Tamam.
Egemen ben yarışa gireceğim.
Tamam canım.
Tamam.
Salı gününe denk geliyormuş. Tamam. Sen bir Bünyamin'i ara istersen. Heh, heh, tamam. Söyle söyle. O 15'i mi pazartesi oluyor? Tamam.
Evet arkadaşlar, bir oyuna girdik.
Hı,
Sen neredesin?
aynen.
Ben şu an yarış yapıyorum.
Tamam.
Ben de.
Şu oranın içindeki ortada sarı bir şey var.
Hadi görüşürüz.
Onda mı yapıyorsun?
İyi iyi. Tabletle oynuyor. Ne yapalım?
Şey. Şu sarı şey var ya.
Yok ağlasın.
Hı.
Tamam.
Şu robotun içinde sarı şey var.
Aynen.
Heh, biz onun içinde oyun oynuyoruz.
Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ben de. O adam nerede? O adamdan kaçıyorum ben asıl acaba. Biliyor musun? Ben nasıl o adamdan kaçıyorum? O adam yok.
Arkadaşlar.
En önde misin?
Yok, ikinciyiz.
Şu an Egemen Pro adlı kimseyi göremiyorum. Dur oyun çıksın.
Egemen bura mı Egemen?
Kaçıncıyım? Çok iyi, 60 tane biletim oldu. Ben çıkıyorum.
Benim 300 param 60 biletim oldu.
Benim düştü. Oyundan çıkalım. Egemen doğruyu söyle ama bu sefer ha. Gördüm ben.
Ha?
Neredesin? Benim
Şeye git, tam şey, senin evine gidiyorum ben.
Tamam. Ben evime ışınlanayım mı?
Işınlan.
Tamam. Evime bekliyorum.
Biz donduk.
Niye?
Şu çalışsın bir. Senin evine bir gideceğiz.
Işınlandı bile. Hocam benim evim yok.
Ne?
Vallahi benim evim yok.
Hani?
Lan evim yok. What the fuck?
Ne?
What the fuck?
Senin oyunun dondu.
Kimin?
Senin.
Niye?
Çıkıp tekrar gireceksin.
İyi hadi. Çıktım.
Evet arkadaşlar.